Merhaba arkadaşlar, ben Recep ve bugün sizlerle yanımda Ömür var. Bir dakika kamera ayarlayayım. Bu Ömür. Dead Island Riptide oynuyoruz. Yeni bir seri.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bir ara CSGO ile görmüştük Ömür'ü.
Yani bok gibi bir sesim çıkmış orada.
Aynen.
<laughs> Çok kötü çıkmış sesim yani. Hiç gelmiyor.
Yürüyüşe bak. Neyse. Şimdi Dead Island Riptide'e oynayalım dedik co-op olarak.
Paradise, cennete mi gireceğiz biz şimdi buradan?
Paradise cennet mi oluyordu?
Hı hı. <laughs> Cennet deyince adam direkt koşuyor.
<laughs> Aynen. Tekme atarım size. Aa, yerde adam var. Crow var. Patlat kafasına.
Valla ben fantazi olsun diye yumrukla şey yapacağım. Dalacağım zombilere falan.
Neyse, enter the camp diyor. Kampa geliyor. Döverim seni çocuk diyor.
Best camp yani, ne diyeyim ben. Çok güzel kamp ya. Şuna bak.
Nasıl işaret veriyoruz? Şuraya gideceğiz, buraya gideceğiz diye.
C C.
Help defend.
Help defend the camp. Niye yardım ediyoruz ki, bunları tanımıyoruz etmiyoruz.
Nasıl? Giriyoruz hadi Ömür. Hadi.
Allah.
Senin paranı alabilir miyim? Sağ ol.
Alacaktım bu parayı. Aç.
Senin paranı. Senin de şerefsiz. Oha! Oyun kastı.
Al.
Dur, çekil. <laughs> Allah. Aksiyon aksiyon aksiyon.
Ölmeyin lan.
Oyun kasıyor, ne oluyor?
Recep video çekiyorum hadi bak.
Levye levye. Çıkar çıkar çıkar. Göm göm göm. <laughs> Ömür sen bana niye vurdun?
Hop. Aha, alkol çıktı. Kafa bulacağım. Alkol istiyorum ben. Oğlum siz Allah'ın şuradaki herifleri kurtaralım.
Bu küçük yaş.
Herifler herifler.
Lan. Bunlar da mı gibi?
Lan oğlum nasıl yapıyorsun? Lan.
Walker. Yürüyücü.
Hayır.
Yürüyücü. Stamina bitti. Kim vuruyor? O 360.
Gelin lan. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Oğlum ne oluyor lan?
Ben de bilmem. Aa, kafasına.
Oğlum nasıl bir dövüş şey yalnız dinamiği bu ya.
Aynen. Bitti mi? Var, iki tane daha kalmış galiba. Şurada var. Ömür Ömür bak bak bak. Oh. Ha, şu bu adam zombi değilmiş.
Adammış lan.
<laughs> Ya Allah'ım, zombiye benziyor.
Bir de şurada var. Site mi var? Nerede? Tamamdır.
Bu oyunda bu arada bir bug var, biliyorsun değil mi Recep?
Yerdeki
Bir trick var. Trick şöyle. Ben mesela bu silahtan iki tane yapabilirim. Nasıl biliyor musun?
nasıl?
Bu bilgilendirme. Şöyle fırlatırken taba basacağız. Ya, taba mı basıyorduk? Yok, I'ya basıyorduk. Inventory'yi açıyorduk. Her neyse bak. Tam fırlattığımda inventory'yi açacağım. Duruyor muydu? Yok, durmuyor. Demek ki öyle bir bug yapamam.
Demek ki olmuyor. Evet.
Player'da yapabilirsin. Neyse, onun videosunu ayrı çekeriz.
Ha bu arada arkadaşlar 50 abone özel yeni seri bu. Çok sağ olun gerçekten. Bu kadar video, bu kadar abone.
Bu kadar o vermişsiniz yani, abone olmuşsunuz. Biz de böyle video çekelim.
Ömür gel çikolataya gel gel. Gel eti. Bak bunlar eti bak. Gofret.
Yallah üzerindeki yazıyı okuyamadım ama neyse.
Domestos. Yok ne yazıyor?
Yalnız şeyini açmadan yiyoruz ha paketini, o kadar açız.
Aynen.
Paketini <laughs> açmadan yiyoruz ha.
Domestos mu bir şey? Domes bir şeylerle yazıyor.
Domestose.
Ömür sen bu adamın arkasına geç, hareketler falan yap. Help. Help Trevor. <laughs> Ne yapayım? Nereden geldin diyor. Neyse bu önemli değil diyor. Ne diyor la bu? Starting with bridge. <laughs> Ne yapıyor? Oğlum atmosferi bozuyor. <laughs> Neyse. Diyor. Difficulty help Trevor defend the camp. Oho. Hayır.
O o o o o o o o.
Defend the camp diyor. Daha yeni defend yaptık.
Abi.
<coughs> Hayır hocam. Aman. Henry Storage. Tamam.
Zaten benim bildiğim bu görev yapmadan adam gibi ilerleyemiyorduk hani.
Tamam.
Bu görev mecbur elinde sonunda yap.
Back to reality. Tamam. Şimdi şu telleri alıp dizeceğiz.
Burayı flare gun mı? Hepsini aldım ben.
Ha şurası.
Lan yanlışlıkla fırlattım.
Şöyle şuradaki elmayı yiyeyim.
Tamam, bir tanesini koydum ben. Başka var mı? Lan şuraları koymam. Daha bir sürü var.
Koyarken zombi gelecek galiba.
Evet, biz daha koyarken Daha yeni geleceğiz herhalde. Yani şey oldu.
Fence yok lan burada. Ömür kaçırdın mı? Ne yapıyorsun? Ömür gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Koy şuraya, bunu buraya koyalım Ömür.
Da bunlar o kadar da işlev görmüyor. Birazcık tutuyor sadece.
Tamamdır. Şimdi you can improve weapon start. Tamam koruduk, şimdi adamdan şey isteyeceğiz.
Aa, Recep Bey'in topuzunu aldım ben.
Topuz mu?
Nedir o?
Ne diyorsa kimi atarlanıyorsun?
Bafto.
Ne diyor? Back to reality. Geliyorlar diyor.
Anladık lan, iki kere söylüyor hala.
Ömür sen diğer tarafı tut. Burayı ben tutuyorum.
Gel ulan. Vallahi vuramıyorum telden hiç boşuna.
Bir tabanca verseler.
Bende var.
Infected gelmiş koşturuyor üstüme.
Gelin lan. Vurmayın.
Ya üstüne crowbar atarım.
Gelmeyin lan.
Ya ölmüyor. Çıkacağım ben artık dışarı.
Adamlar hiçbir şey yapmıyor, öyle bakıyor sadece.
Al işte tel full gitti, ne olacak şimdi, ne olacak? Boko olacak toko. Üstüne crowbar. <coughs> Oha uçtum. Horde Strange. Horde Strange ne?
Ama yeter ha. Yeter lan.
<coughs>
Bir de adamlar gerizekalı böyle.
Ömür sesin az geliyor.
Üzerindeki zombi falan gelince sıçıyor.
O kafasına. Horde Strange hadi az kaldı. Şurada bir tane kaldı galiba. Nerede kaldı ya?
Ha buralarda şuradan hatta spoiler vereceğim Recep.
Ha burada burada.
Şuradan
Ha.
burayı patlatacaktı herhalde şu bunlar gelir.
Spoiler'ı verme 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 ya.
Ha bu çok ileri bölümdü lan. Acayip
Ömür gel.
çok ileri bölümdü o.
Ömür gel gel.
Neyse.
Bu görevi de bitirelim. Videoyu bitireceğim ben büyük ihtimal. Oh bu çok yakında diyor. Hı hı. Sen ne yapıyorsun? Evet, fences working diyor, çalışıyor diyor ama diyor bridge köprü diyor, oradan gelebilirler diyor. Flare gun'la sık oraya diyor.
Ay, flare gun verdi ya.
Flare gun'a bak, tipi yamuk Allah. Tamam. Havayı uçuracağız bridge. Ömür koştur.
Boşuna tabanca tutma oğlum ya bir şey.
Lan.
Lan durun lan.
Kaç kişisiniz oğlum?
Lan durun lan. Lan durun.
Patlatamadık ki.
Ne kodumun çocukları.
Ha, patlattım. Ama ölüyorum. Evet, öldüm. Ömür yardım et. Ha, öldüm, canlandım yine.
Lan oğlum lan öleceğim lan.
Hayır, ölmeyeceksin, bugün değil.
Arkanda la.
Çünkü ben geldim.
Evet tamam daha. Lan hala sesler geliyor. Öyle bir şey yol yani.
You blew the damn bridge? Was that really necessary?
Ulan ne yaptın sen?
<laughs>
Oo! <laughs>
Get up, you son of a bitch. Whoa, whoa,
Oo diyorlar bak. Bilmem nenin çocuğu diyor.
I know what it looks like, but I swear to God, I meant you no harm. That operation's out of my hands.
<coughs>
So who was he?
O kim diyor?
For a private concern. His superiors own my superiors, and they're the ones calling the shots.
Superior. Ne diyorlar hakkında hiçbir fikrim yok.
I'm sorry for what they did to you, but there's no way that he
What exactly are they doing here, Colonel?
Şu an İngilizcem sıçtı.
The rumor is they're trying
Gel geçelim ya.
Siktir et.
Lan bunlar neden hala yaşıyor Walker?
It might be worth speaking to Harlow. She seems
Adamlar yalnız akıllı akıllı beklemişler ha hiç ne.
Hadi. Tekmene tekme. <laughs> Şimdi başlıyor diyor. Ama o başlama başka diğer videolar ya ikinci bölümde olacak değil mi Ömür?
Bir dakika son kez kafayı bulayım dur.
Ben kafayı bulacağım ya.
Ben acayip içeceğim şimdi eğer bulabilirsem.
Dur ben de işem. Bende yok ki.
Bende 3 tane var, hepsini dikeceğim vallahi.
Versene lan bir tane.
Çabuk lan çabuk, bir daha iç. Bir daha iç. Allah.
<laughs> İyi misin? Yağmur başlıyor. Şu kanı temizleyeyim.
Allah gidiyorum Allah. Allah gidiyorum Allah.
<laughs>
Lan oğlum lan yardım et lan.
Dur tutuyorum, gel şuraya gel, adam kapıyı. <laughs> Lan adam gel.
Allah Allah şiştim, başım dönüyor amına.
<laughs> Her neyse.
Lan oğlum lan.
Ömür'ün bu sarhoşluğuyla bu bölüme de elveda diyoruz. Video abone olmayı, yorum yapmayı ve video beğenmeyi unutmayınız.
Lan bir
Başka videolarda <laughs> görüşürüz.
merdivenden.